Sayın ÖĞÜT.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Bildiğiniz gibi bu ülkede bir Çevre Bakanlığı var. Türkiye iki bin on iki yılı Dünya Çevre Endeksinde yüz otuz iki ülke içinde yüz dokuzuncu sırada yer aldı. iki bin on yılında yetmiş yedinci olan ülkemiz sadece iki yılda otuz iki sıra geriledi. Üstelik çevre bilimcileri Türkiye'nin doğuma, doğa koruma açısından sergilediği kötü performansının giderek dünyanın da dikkatini çektiğini söylemekte. Türkiye'nin biyolojik zenginlik açısından dünyanın nadir ülkelerinden biri olduğunun göz önünde bulundurduğumuz zaman çevre endeksindeki sıralamamız son derece üzücüdür. Çevreyi korumanın pek çok yolu vardır. Bunlardan biri de geri dönüşümdür ki doğal kaynaklarımızın korunması ve verimli kullanılması için son derece önemlidir. Düşünün ki bir evde kullanılan suyun yüzde sekseni banyo ve mutfaktan kaynaklanan gri sudur. Gri su geri kullanım kazanım sistemleriyle yüzde ellisi tasarrufu sağlanabilir. Geri dönüştürülen su da sulama alanlarında, evlerde, rezervuarlarda, bunlar gibi alanlarda kullanılabilir. Bu nedenle özellikle İstanbul'da bakanlığınızın bünyesinde olan TOKİ konutlarında bu
Teşekkür ederiz Sayın ÖĞÜT.